Gözükmüyorsun ki.
Daha nasıl
Flash aç.
uyuyan insanlar var. Kapat kapat.
Gidiyoruz. Bay bay.
Bu da diğer YouTuber. Saat, saati açar mısınız?
Ee, dört kırk beş.
Saati şöyle göstereyim. dört kırk beş saat. Saatimi görüyorsunuz.
Çok değişik bir yolculuk maalesef.
Neredeyiz? Şampiyon.
Çünkü asla uyuyamıyorum.
Akşehir'deyiz arkadaşlar.
Uykum iğrenç geçiyor. <laughs> Olmuyor. Videoyu ilk başlattığımdaki enerjimle şu anki enerjim yok maalesef. Dünyanın ortası diyor ya. Benden aldığını size satıyor. Burada yarım saat mola verecekmişiz. Biz de biraz temiz hava alalım dedik.
Bir hayal vardı başımı yastığa koyunca. Hayattaki tek istekti aslında. Şimdi çok eskide kaldı, bir ömür mü geçer? Bir avuç mutluluk ile çok mu mutlu olunur? Bir avuç umut ile.
Şöyle daha iyi
Pembelerimiz İndik biz. Başka otobüse bindik. Bu da bir saat sürüyormuş. O yüzden bir saat daha yürüyoruz yani. Otogardayız. Bu, bu telefonun kamerası çok kötü.
Şöyle yaptık. Şöyle de geçeceğiz.
Çok kötü. Baksana kocaman çekiyor.
Evet arkadaşlar. Evet.
Saçım nasıl?
Evet arkadaşlar, şu an Muğla'dayız. Başka bir araca biniyoruz.
Keşke kendim boyadım.
İşte başka araçtan gideceğiz. Şimdi akıyoruz, gidiyoruz.
Nasıl akıyor?
Oho. Hızlan.
Belki bir umut olsaydı geri dönerdim hayata.
Arkadaşlar bugün teyzemin patenden nasıl düşüşünü izliyoruz. Nasıl düştüğünü izliyoruz. Öyle mutlu olduğuna bakmayın.
Sen geri gelmeyince bütün hayal
Şimdi kardeşiniz yaşındaki çocuğun nasıl paten sürdüğüne bakın. Gitti bile. Sen kameraya gelme. Gelemedin. Dur. Şimdi düşmeden şuraya gele, gelebilirsem abone olun.
Hadi bakalım.
Kendimi bilerek yere attım. Abone olmayın diye. Ama ben orada paten şey yaparken kendimi bilerek attım. Çok kötü.
Şimdi çok eskide kaldı, bir ömür mü geçer? Bir avuç mutluluk ile Çok da mutlu olunur bir avuç umut ile.
Anne!
Bu ne dağınık bir ekip ya. Yani bizim ekip ancak böyle olabilir. Herkes ayrı bir yerde. Ve kimse zamanında toplanıp da bir yere gidemiyor. Ve artık kavga da var. İşte böyle kavga ediyorlar. Hi YouTube de. Kapkaranlıksın.
Hayır.
Kendini tut kendini. Heh. Sen gözük.
Hi YouTube. Hi YouTube. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Şey yapmışsın. Sabahki gibi.
<laughs> Eğer yirmi, eğer bir adım atabilirsem abone olun. Aa! <laughs> Abone olmayın.
Araba durdu senin yüzünden.
<laughs>
Gerçekten düştü zannettiler.
Teyze YouTube'a mı atacağım?
Evet, hangi kanaldayız? <laughs> Bu hangi kanal?
İlkay Aydın. İlkay, İlkay Aydın.
Ölmeden bir gidebilirsek e, yol dar hani.
<laughs> Yollara bak.
Bakayım tokana.
Göster ablaya tokayı.
Hmm, çok tatlı olmuşsun.
Hayır, ellemek yok, ellemek yok. Ellersen çıkar. Ellersen çıkar. El şöyle.
Sen sabahın sekizinde niye ağlıyordun çocuğum? Hı? Gece gecesini kim üzdü?
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Bak.
Burada da var. Aynaya bak, aynaya bak.
Aynaya bak. Bir de elindeki lokum şeylerini tüm saçına bulaştırdı.
Evet, evet.
Annem. Ya ne cipsmiş arkadaş ya. <laughs>
Gitmesin hayata. Bir hayal vardı başımı yastığa koyunca. Hayattaki tek istekti aslında. Şimdi çok eskide kaldı, bir ömür mü geçer? Bir avuç mutluluk ile çok da mutlu olunur. Bir avuç umut ile.
Bak böyle şelale gibi bir şey yapmışlar ve şurada da çocuklar yüzüyor burada. Bak gördüğünüz gibi atlıyorlar falan. Bizimkiler de burada bir yerde ama neredeler emin değilim henüz. Mihrimah. Böyle kahvaltı yaptık.
Snap'ten daha iyi çekiliyor lan. Ben Snap'ten mi çekiyorum?
Gel kameraları anlat deneyimini. Gel anlat nasıldı?
Evet.
Teyze.
Hadi hadi.
İki, bir.
Aşağıya kahvaltı ineceğiz.
Ne yapıyorsun?
Herkes formalı.
Konya Spor.
Hakkını da giydirdik.
Evet, arkadaşlar bakın ben.
Altın giymedim. Altı B M W. Kökünden Galatasaraylıyız.
Arkadaşlar herkes Galatasaray, Miami falan, ben Konyaspor.
Ya bizi itiyor. <laughs> Ben de hiçbir şey yazmıyorum.
Burada da formalar var.
Ben Miami.
Bakın benim bir... Eğer elimi hareket ettirebilirsem abone olun.
Ya bir artık yapma şunu.
<laughs> Aa.
<laughs> Yapma. Koymayacağım lan bunları. İzleyeceksin, bunlar olmayacak.
Anne bana çocuk. Mama.
<laughs> Mama yiyorlar.
Anne ben atacağım. Ne yiyorlar?
Evet arkadaşlar, biz normalde gece, gerçi şu an sabah oldu, tavuk mavuk yapıyoruz ama şimdi konuşacağız. Gece biz ikide Mükremin'le balkonda otururken video çekmiştik. Mükremin de çekiyor bu arada video.
İnternet gitti.
Gitti mi internet? <laughs> Oo, dur bitireyim de ondan sonra bekle. Telefon o kadar bozuldu ki şu an internet çeken video çekmiyor veya interneti kapatıyor. Değişik bir şey.
Bu arada dün teyzem son internetiyle iPhone on üç Pro Max'e bak.
<laughs> Telefon baktım son internetimde. Neyse. Dün video çektik. İşte Mükrem'in kanalına da çektik. Kendimiz de çektik. Sonra işte Mükrem'in kanalına falan verdim. Ne olduğunu anlattım. Bir sürü konuştum. üç dakika falan.
beş dakika.
beş de olabilir. Ee, sonra ne fark ettim biliyor musunuz?
Benim elim ağrıdı.
Onu kaydetmemiş. Sağlık ocağına gittiğim zaman e, Elizan'a da arabada foto, şey, video çekmiştim. Onu da kaydetmemiş. Yani çoğu videomu kaydetmiyor telefon. Ee, kaydetmesi için video durduktan sonra beş dakika böyle ekranda beklemem gerekiyor falan. Donuyor yani. Hatta bazen konuşurken donuyor, anlıyorsunuz.
O yüzden destek atın.
Abone olun <laughs> telefon parası için.
İBAN'ı açıklama yaparız İBAN'ı.
<laughs> Bana açıklamaya koyuyoruz, siz para atın bir bin lira kadar.
<laughs> Bin mi?
Bin neyi?
<laughs>
Bir elli bin olur ama.
Bin lira olmaz da elli bin lira olur.
İşte biz e, yani aslında çektiğim videoların çoğunu izleyemediniz maalesef. O yüzden biraz sıkıntılı bir video olacak.
Kusura bakmayın.
Daha dikkatli olmaya çalışacağım. Şimdi bugün aslında gezmeyi düşünüyorduk. Nereye gidecektik?
Denize, sahile yani.
Gezilecek bir yere gidecek.
Yarın gideceğiz denize. Dalyan neydi ya?
Ortaca.
Saat
Neyse, büyük ihtimalle ben buraya yazmışımdır ne olduğunu.
Beynim B on ikim şu an error verdi. Gideceğimiz zaman zaten çekerim. Öyle kısa bir e, uyarı konuşması yapmak istedim. Çektiğimiz çoğu videolar maalesef kayıplara karıştı. Buradan um, Xiaomi Redmi Note on bir Pro yetkililerine <laughs> sesleniyorum.
Hepiniz var.
Neden böyle? Umarım bir sonra, yani bu videonun hemen sonraki e, sahnede biz hazırlanmış, süslenmiş, püslenmiş arabada oluruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Amin. Oldu videosu bitmiştir de. Kapanın işte. Paydos.
Arkadaşlar bu kanalda video bitti. Artık kanal sahibi ben oldum.
Hayır tabii ki de vermedim kanalımı da. Ee, benim telefonum sıcaktan aşırı donduğu için o yüzden Mükrem'den <laughs> bitirmesini istedim. Bir de güzel çekiyor. Mesela benimki böyle çekmiyor. Ee, daha ve videoların devamı gelecek.
Birazcık yakın çekelim.
Şimdilik bitiriyoruz çünkü ikinci parti çekeceğiz. Çok uzun oldu çünkü. Ee, bir sonraki videoda umarım daha çok eğlenirsiniz. Bunda çok eğleneceğinizi zannetmiyorum. <laughs> Çocuklarla kavga dövüş. Aralarında en uslusu yani. En uslu hali bir de, pardon öyle söyleyeyim. Neyse umarım beğenmişsinizdir. Ee,
Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Bildirimleri de açın.
Yani açıklamalarda benim de kanalım var.
he, koydum hadi hadi hadi, hadi tamam koydum. Hadi koydum.
O kadar.
Görüşürüz.
Bye bye. Goodbye.
Nara bebeğim seni çok özledim. Vandanara poposu kocaman.
<laughs>
Kafam kadar.